HAYBER'İN FETHİ. Hayber, Medine'nin Şam tarafında ve Medine'ye dört konaklık bir yerde olan büyük bir şehirdi. Etrafında birçok kaleler ve pek çok hurmalıklar ve tarlalar vardı. Yukarıda anlattığımız gibi Medine civarında yurt tutmuş olan Yahudilerin kimi sürgün, kimi öldürülmüş olduklarından geri kalan çoğu Hayber'de toplanmışlardı. Hatta Nadiroğullarının başı olan Ahtapoğlu Hüyey, Hukayk soyunun kıymetli eşyasını getirip Hayber'de gizli bir yere gömmüştü. Arap'ın en büyük ticareti Şam'la olduğu için Şam yolu üzerinde Yahudilerin öyle toplanıp da kuvvet meydana getirmeleri Müslümanlar için zararlıydı. Fakat Müslümanların Mekkeli Kureyşlilerden daima şüphe ve vesvesesi olduğu için Şam tarafını düşünmeye vakitleri elverişli değildi. Sonradan Hudeybiye'de Kureyş ile barış yapıldığından artık Şam tarafını düşünmeye fırsat el verdi. Nitekim Resul-i Ekrem Hudeybiye'den dönerek Medine'de yirmi gün kadar kaldıktan sonra Hicretin yedinci yılı Muharrem ayında bin dört yüz yaya ve iki yüz süvari ile Medine'den çıkıp Hayber tarafına gitti. Bir gün sabahleyin erkenden Hayber'e vardı ve kalelerini kuşattı. Bu kuşatma on günden fazla sürdü. Devs kabilesi reisi olan Amr Devsioğlu Tufeyl ki hicretten evvel Mekke'ye gelmiş, İslam'la şereflenmiş ve o zamandan beri kabilesi halkını imana getirmeye çalışıp çabalamakla bulunmuştu. Bu sefer dört yüz adamıyla Medine'ye gelip Resul-i Ekrem'in Hayber cengine çıktığını haber alınca İslam ordusuna geldi ve bu şanlı muharebede bulundu. Hayber muharebesinde Müslümanlardan on beş kişi şehit oldu. Yahudilerdense doksan üç kişi öldürüldü. Bu muharebede Hazreti Ali'den büyük kahramanlıklar görüldü. Hatta kale kapısını koparıp kalkan gibi kullandı. Hayber kalesi alındı. Pek çok mal ve eşya ele geçirildi. Hukayk oğullarının yukarıda zikredilen definesi bulundu. Yalnız bu defineden çıkan kapkacak ve süs eşyalarının kıymetine on bin altın değer biçildi. O sırada Hayber Yahudileri tarafından Resul-i Ekrem'e kızartılmış bir koyun sunuldu. Bazı ashapla sofraya oturdu. Bir parçasını biraz çiğnedikten sonra ağzından çıkarıp attı. Elinizi çekiniz. Bu koyun zehirli olduğunu bana haber veriyor, dedi. Fakat Mağrur oğlu Berra'nın oğlu Bişir bir lokma yutmuştu. Resul-i Ekrem o zehirli eti biraz ağzında çiğnemekle mübarek vücuduna bir miktar etkisi olmuştu. Hemen tedaviye başlayarak iki küreği arasından kan aldırdı ve zehrin etkileri savuştu. Ama Bişir pek ağır hasta düştü.
O koyunu zehirleyen Mişkemoğlu Selam'ın karısı Haris kızı Zeynep'ti. Hazreti Peygamber'in yanına getirildi. Bu hıyanete nasıl cesaret edebildin diye soruldu. Zeynep, eğer hak peygambersen kâr etmez. Yok eğer yalancıysan elinden kurtulmuş oluruz diye bu işe cesaret ettim. Şimdi hak peygamber olduğunu anladım ve sana iman ettim cevabını verdi. Resul-i Ekrem onu salıverdi. Fakat sonradan Bişir ölünce varisleri tarafından Zeynep de kısas olarak öldürüldü. Resul-i Ekrem Hayber'den dönünce Vadil Kura bölgesine gitti ve oradaki Yahudileri dine çağırdı. Yahudiler imana gelmeyip karşı durdular. İçlerinden biri dışarı çıkıp er diledi. Zübeyir onu öldürdükten sonra başka biri çıktı. Hazreti Zübeyir onu da yok etti. Daha sonra arka arkaya er meydanına çıkan Yahudilerin birini Hazreti Ali ve ikisini Ebu Dücane öldürdü. Böylece Yahudilerin on bir neferi öldürülmüş oldu. Sonra yürüyüşle Vadil Kura alındı. İçindeki mal ve eşyalar gazilere bölüştürüldü. Halkı Hayberliler gibi çiftçi olmak üzere yerlerinde bırakıldılar. Kısacası bütün çevredeki kabile ve aşiretler İslam'ın kudretinden ürktüler. Birer birer dize gelmeye başladılar. Medine'ye dönüldükten sonra ara sıra etrafa bölük bölük askerler gönderildi. Her tarafta Müslümanların kuvvet ve kudreti görünür oldu. Böylece kısa zamanda İslam milleti pek büyük kuvvet kazandı. Öyle ki bundan iki sene sonra Mekke'nin fethine kalkışacak, kudrete erişip Mekke'yi kolayca alacaklar. Bütün bu zaferler ve üstünlükler hep Hudeybiye barışının müsbet neticelerindendir. Çünkü eğer Kureyş'le böyle bir barış yapılmamış ve onlardan Müslümanlar emin bulunmamış olsaydı, beri tarafın işlerine böyle serbestçe bakılamazdı. Hazreti Peygamber'in elçileri. Hudeybiye'den dönüldükten sonra bütün insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilen son peygamber Hazreti Muhammed tarafından İslam dinine davet için etraftaki hükümdarlara gönderilmek üzere Hicretin yedinci yılı Muharrem ayında altı mektup yazıldı. Hükümdarlar mühre itibar ettiklerinden gümüş bir mühür yaptırıldı. Üzerine Muhammed Resulullah diye kazıtıldı. Yazılan mektuplara bastırıldı. Her mektubu götürmek için birer elçi seçildi ve gönderildi. Necaşi yani Habeş Sultanı Bahroğlu Asham'a, Ümeyye Damriyoğlu Amr, Mısır hükümdarı olan Mukavkıs'a Beltaoğlu Hatip, Rum Kayseri olan Herakle Halifeoğlu Dihye, Belka hükümdarı olan Ebu Şimir Gassanioğlu Harise ve Hep Esedi oğlu Şuca, Necit ülkesinde Hanifeoğullarından Yemame hükümdarı olan Ali oğlu Hevze'ye Amr Amiri oğlu Selid ve İran Kisrası olan Hüsrev Perviz'e Huzafe Sehmi oğlu Abdullah gönderildi. Habeşistan kralı Necaşi, peygamberin elçisi Ümeyye oğlu Amr'a layık olduğu ikramı yapmış ve gereken hürmeti göstermişti.
Muhacirlerden Resul-i Ekrem'in amcası oğlu olan Ebu Talip oğlu Cafer'in önünde İslam'la şereflenmişti. Ümmü Habibe'yi de Resul-i Ekrem'e nikah ettirmiş ve onlarla beraber diğer İslam göçmenlerini iki gemiye bindirip Arabistan tarafına göndermişti. Resul-i Ekrem Hayber cengindeyken onlar Medine'ye geldiler ve Resul-i Ekrem Hayber'den dönüşünde onlarla görüşüp son derece memnun oldu. Öyle ki bilmem bu iki şeyin hangisiyle ferahlanayım. Hayber'in alınışıyla mı yoksa Cafer'in gelişiyle mi? Dedi. Mukavkıs da Beltaoğlu Hatip'e ikramda bulunup gereken saygıyı göstermişti. Resul-i Ekrem'e hediye olarak da dört cariye ve Düldül diye bilinen ve meşhur olan beyaz bir katırla Yafur adında bir merkep göndermişti. O cariyelerden biri Mariye'dir ki Resul-i Ekrem'in ondan İbrahim adında bir oğlu dünyaya geldi. Rum Kayseri de Hazreti Muhammed'in mektubunu saygılı bir şekilde eline alıp yüzüne sürmüş ve Dihye'ye pek çok hürmet edip birçok hediyeler bile vermiştir. Çünkü Rum Kayseri ile İran Kisrası arasında bir süredir sert çarpışmalar oluyordu. Önce Kisra üstün gelerek Suriye'yi almış ve bütün Arabistan'ı benimsemişti. İranlılar müşrik olduğundan bütün ehli kitabın düşmanıydılar. Rumlarsa ehli kitap olan Hristiyan dininde bulunuyorlardı. Müslümanlara alışkın milletse Hristiyanlardı. Bundan dolayı yukarıda anlattığımız gibi İranlıların Rumlara üstün gelmesinden dolayı Kureyş müşrikleri memnun olmuşlar, Müslümanlarsa üzülmüşlerdi. Sonradan Rumların İranlılara üstün gelmesi, yani onları yenmesi haberi Hudeybiye'deyken duyulunca Müslümanlar ferahlamıştı. Bu sıradaysa Rum Kayseri Kudüs'e gelip o tarafın işlerini düzene sokarak o bölge halkını memnun etmek ve aralarını bulmak isterdi. İşte bu sırada Dihye gidip kendisine Hazreti Muhammed'in mektubunu verdiğinden dolayı pek çok iltifat ve hürmet görmüştü. Gassan hükümdarları aslında Yemen'den bu taraflara göç eden Arap kabilelerindendi. Pek çok zamandan beri bu bölgede hüküm süre gelmişlerdir. Fakat bunlar Rum Kayseri'ne yani imparatoruna bağlanarak onun tarafından Şam yöresindeki çöl Arapları üzerine memur idiler. Buna göre Ebu Şimir Gassanoğlu Haris, Kayser'in bir valisi sayılırdı. Halbuki Şuca Esed'i gidip ona Resul-i Ekrem'in mektubunu verince okuyup yere atmış ve "İşte ben onun üzerine varıyorum" diyerek kötü muamelede bulunmuştu. Üstelik Kayser'e mektup gönderip askeriyle Medine'ye saldırmak için izin istemişse de imparator izin vermemişti. Şuca Esed'i Medine'ye gelip Haris'in öyle kötü muamelesini anlatınca Resul-i Ekrem Haris'e memleketi yok olsun diye beddua etti. Çok geçmeden Haris küfür üzere ölerek canını cehenneme ısmarlayıp gitti.
Yemame hükümdarı Hevze de Hristiyandı. Selit Amiri varıp Resul-i Ekrem'in mektubunu kendisine verince, eğer beni kendisine veliaht ederse Müslüman olurum ve ona yardım ederim. Aksi halde onunla harp ederim demiş olduğundan Resul-i Ekrem, Ya Rabbi sen onun hakkından gel dedi. Arası çok geçmeden Hevze de kafir olarak ölmüştür. Hevze tarafından Medine'ye gönderilmiş olan Rihal Müslüman olup epeyce Kur'an da öğrenmişken Yemame'ye dönünce dinden çıkmıştı. Üstelik bir de Resul-i Ekrem Müseylemetül Kezzab'ı peygamberlikte kendisine ortak etti diye aklın kabul etmeyeceği bir de yalan uydurmuştu. Huzafe oğlu Abdullah da Kisra'nın baş şehrine varıp Resul-i Ekrem'in mektubunu verince Hüsrev Perviz hiddetlenerek mektubu yırtıp parça parça etmiş olduğundan Resul-i Ekrem Allah onun memleketini ve devletini parçalasın diye diye Perviz'e beddua etti. Perviz kendisinin Yemen'de vali bulunan ve Sasanoğullarından Bazan'a haber gönderip şu Hicaz tarafında peygamberlik davası güden adamı bana gönder diye emretmiş olduğundan Bazan da Resul-i Ekrem'e hemen Kisra'nın yanına varasın diye mektup yazıp iki memurla Medine'ye gönderdi. Memurlar gelip Hazreti Muhammed'in yanına girdiler. Bazan'ın mektubunu verdiler. Hemen Kisra'nın yanına gidersen Bazan da senin için Kisra'ya şefaatname yazar. Yok eğer gitmezsen seni öldürür dediler. Resul-i Ekrem de yarın cevap veririm diye onları yanından çıkardı. Bunun arkasından Resul-i Ekrem'e vahiy geldi. Allah tarafından Perviz'e oğlu Şirbeyh musallat olarak o gece onu öldürmüş olduğu haber verildi. Resul-i Ekrem de o memurları çağırdı. Olanları onlara haber verdi. Benim dinim yakında Kisra'nın devletinin eriştiği yerlere ulaşacaktır. Bazan'a söyleyin, imana gelsin, dedi. O memurlar dönüp Sana'ya varmışlar ve olup biteni Bazan'a haber vermişler. Birkaç gün geçince Şirveyh tarafından babasının öldürüldüğüne dair ve Hazreti Peygamber'e saldırılmamasını bildiren ferman Bazan'a gelince hesap ettiler. Baktılar ki Perviz'in öldürülmesi Resul-i Ekrem'in haber verdiği günün gecesine rastlıyor. Bu mucizeyi görünce gerek Bazan ve gerek İranlılardan onun emri altında bulunan kimseler hep birlikte imana geldiler. Resul-i Ekrem de Bazan'ı Sana valisi tayin etti. İşte Hazreti Peygamber'in ilk önce tayin ettiği vali budur ve İran emirlerinden ilk önce imana gelen de odur. Hazreti Peygamber'in hac vakti gelmeden yaptığı hac. Hicretin yedinci senesinin Zilkade ayının başlarında umre, yani Kabe'yi tavaf ve say niyetiyle Resul-i Ekrem Medine'den çıktı. Kurbanlık altmış deve götürdü. Yedekte yüz at vardı.
Çocuklardan ve kadınlardan başka ashabtan iki bin kişi de beraberdi. Mekke'ye yaklaştıklarında Kureyşliler Mekke'den çıkıp uzaktan Resul-i Ekrem'in gelişini seyrettiler. Resul-i Ekrem deve üzerindeydi. Ashabı etrafını kuşatmışlardı. Revaha oğlu Abdullah Resul-i Ekrem'in önünde yürüyor ve ilahi tarzında güzel şiirler okuyordu. Revaha oğlu Abdullah, Hazreç kabilesinden ve Akabe'de biat edip Bedir Muharebesi'nde bulunan Ensardan ve meşhur şairlerdendi. Her zaman kafirlerin sapık dinlerini kötüleme yolunda şiirler söylerdi. Bu sefer de Resul-i Ekrem'in önünde o türlü şiirler söyleyerek gidiyordu. Bu şekilde Mekke'ye girdiler. Hemen Resul-i Ekrem Kabe'yi tavaf ve Safa ile Merve arasında sa'i etti, yani yürüdü. Sahabeler de aynı şekilde hareket ettiler. Kabe'yi ziyaret hükümlerini yerine getirdiler. Resul-i Ekrem'in Hudeybiye hadisesinden evvelce görmüş olduğu rüya işte bu sefer aynıyla çıktı. Amcası Abbas bu sefer kendi karısı Ümmül Fadl'ın kız kardeşi olan Haris kızı Meymune'yi Resul-i Ekrem'e nikah ettirdi. Resul-i Ekrem üç gün Mekke'de kaldıktan sonra çıkıp ashabıyla beraber Medine'ye döndü. Mute Savaşı. Mute, Şam diyarında Kerek şehrinin güneyinde Belka'ya bağlı bir yerdir. Hicretin sekizinci yılı Cumadelula ayında orada büyük bir muharebe olmuştur. Müslümanların Rumlarla yaptığı ilk muharebe budur. Resul-i Ekrem, Umeyr Ezdi oğlu Haris'i mektupla Busra valisine göndermişti. Haris, Mute'ye varınca Rum Kayseri'nin emirlerinden Amr Gassani oğlu Şurahbil onu Resul-i Ekrem'in elçisi olduğunu bildiği halde öldürmüştü. Ondan başka Resul-i Ekrem'in hiçbir elçisi öldürülmemişti. Resul-i Ekrem elçisinin öldürüldüğünü duyunca pek çok üzüldü. Hemen kendi azatlısı olan Zeyd bin Harise'yi başkumandan tayin ederek sancağı eline verdi. Üç bin İslam askeriyle onu Medine'den çıkardı. Kendisi de Medine dışında Seniyyetül Veda denen yere kadar çıkıp onları geçirdi. Zeyd bin Harise şehit olursa yerine Ebu Talip oğlu Cafer, o da şehit olursa Revaha oğlu Abdullah geçsin, o da şehit olursa Müslümanlar içlerinden birini seçsin diye emir buyurdular. Şurahbil, İslam ordusunun hareketini işitir işitmez kardeşi Amr oğlu Südüs'le ileriye bir miktar süvari göndermekle beraber daha çok asker toplamaya başladı. Kayser'den de yardım istedi. Böylece İslam ordusuna karşı gelmek üzere Şam'da bulunan Bizans askerleriyle Bizans imparatoruna bağlı olan Araplardan meydana gelen çok büyük bir ordu kurulmuştu. Amroğlu Südüs büyük bir süratle hareket ederek Vadil Kura'da İslam ordusuyla karşılaştı. Fakat cenge girişince askeri bozuldu ve kendisi öldürüldü.
İslam ordusu oradan kalkıp Mean'a vardıklarında yüz bin kişiden fazla mükemmel bir Rum ordusunun hareket etmiş olduğu işitildi. Bu haber üzerine kumandanlara durgunluk geldi. İki gün Mean'da kaldılar. Bunu Resul-i Ekrem'e yazalım da gelecek cevabı bekleyelim dediler. Fakat Revaha oğlu Abdullah diğerlerine cesaret verici sözler söyledi. Bunun üzerine Allah'a tevekkül ederek ileri yürüdüler. Mute denen yere ulaştıklarında düşman askeri göründü. Gerek sayıca ve gerek harp aletleri bakımından o kadar büyük ve mükemmel bir orduydu ki üç bin askerle ona karşı varmak mümkün değildi. Fakat geri çekilip de yakayı kurtarmak da zordu. Hemen Zeyd bin Harise sancağı eline alıp harp meydanına girdi. İslam askerleri de onun etrafında saf bağladılar. Zeyd mızrakla vurulup şehit olunca sancağı Ebu Talip oğlu Cafer tuttu. O da pek çok yerinden yaralandı. Fakat asla mühimsemeyip kımıldamadı. Hatta sağ eli kesildi. Hemen sancağı sol eline aldı. Sol eli de kesildi. Hemen sancağa sarıldı ve sonunda şehit oldu. Hemen Revaha oğlu Abdullah koştu ve sancağı alıp harbe başladı. O da şehit olunca İslam ordusu başbuğsuz kaldı ve bu sırada daha on kadar Müslüman şehit oldu. Bu yüzden İslam askerleri bozulup dağıldı. Fakat sancak yere düşmesin diye Ebu Yusrül Ensari aldı ve Müslümanlar tarafından kumandanlığa kim seçilecekse ona vermek üzere Akram Aclani oğlu Sabit'e verdi. İslam askerleri bozularak geri dönüp giderlerken Halid bin Velid önlerine geçip onları alıkoymak istediyse de fayda vermedi. Fakat kendisi bir yer seçerek dayandı. Daha sonra Amiroğlu Kutbe askerin önüne geçip "Ey Müslümanlar! Kaçarken ölmektense pençe pençeye erkekçe vuruşarak can vermek hayırlıdır" diyerek ordunun İslamlık gayretini harekete geçirecek sözlerle bozgun askeri geri çevirdi. Hepsi gelip Halid bin Velid'in yanına toplandılar. Akramoğlu Sabit de sancağı getirip ona verdi. Hazreti Halid kabul etmeyip "Sen ona benden daha fazla layıksın çünkü benden yaşlısın hem de Bedir Harbi'nde bulunan ashabın ulularındansın" dedi. Sabit de ona "Sen harp sanatını daha iyi bilirsin. Ben sancağı ancak sana vermek için aldım" dedikten sonra "Ey Müslümanlar, Halid'in kumandanlığına razı mısınız?" diye sorunca herkes evet dediler ve hemen onun emri altına girdiler. Hazreti Halid sancağı eline aldı ve askeri güzelce düzene soktu. Mertçe savunmaya girişti. Akşam olunca iki ordu birbirinden ayrıldı. O gün Halid'in harp sanatında herkesçe bilinen ustalığı kadar ne derece cesur olduğu da belli oldu. Öyle ki elinde dokuz kılıç kırıldı.
Düşmanın çokluk ve kuvvetine karşı İslam ordusunun kuvveti pek az olduğu halde İslam askerlerinin muharebe meydanında böyle mertçe ve fedakarca davranışına düşman askeri hayretle bakıp şaştı ve bayağı gözleri yıldı. Bununla beraber Müslümanlara nispetle sayıca pek çok olduklarından ertesi günü hemen İslam askerlerini her taraftan sarıp bitirmek niyetindeydiler. Hazreti Halid ise sabahleyin askerini harp düzenine sokup terbiye ettiği için durumunu da değiştirdi. Şöyle ki öncüleri artçı ve artçıları öncü etti. Sağ kanattaki askeri sol kanada, sol kanattaki askeri sağ kanada geçirdi. Düşmanın her bölüğü kendi önünde dün görmüş olduğu askerden başka asker görünce Müslümanlara yardım için taze asker gelmiş deyip dururken Halid onların üzerine ansızın şiddetli bir hücum edince düşman bozuldu ve harp meydanında birçok silah ve diğer malzemelerini bırakıp geri çekildi. Fakat düşmanın gerisi çoktu. Maksat ancak İslam askerlerini bu felaket denizinden çıkarıp kurtarmaktı. Hazreti Halid düşmanın bu bozgununu fırsat ve bu fırsatı ganimet bilerek hemen geri çekildi. Askerin dağılmasına meydan vermeyerek yavaş yavaş dönüp sağ salim Medine'ye geldi. Doğrusu bu hususta harp sanatında pek büyük bir ustalık gösterdi. Mute'de o şekilde muharebe olurken Resul-i Ekrem o muharebeyi gözü önünde seyreder gibi ne olduğunu biliyordu. Hatta Mute'de muharebe olunduğu gün Resul-i Ekrem Medine'deki mescitte ashabıyla oturuyordu. Aynı zamanda basiret gözüyle mana alemine yönelikti. Zeyd bin Harise'nin şehit olduğunu söyledikten sonra biraz sustu. Mübarek gözlerinden yaş akarak Ebu Talip oğlu Cafer'in ve Revaha'nın oğlunun da şehit olduğunu haber verdi. Sonra Allah'ın kılıçlarından birisi olan Halid sancağı aldı ve iş onun yüzünden fetholdu dedi. Ondan sonra Halid bin Velid'e Allah'ın kılıcı sözü lakab oldu. Gerçekten Müslümanların elinde Allah'ın keskin bir kılıcıydı. Ondan sonra da onun yüzünden pek çok fetihler meydana geldi. Yine o zaman Resul-i Ekrem Cafer'in kesilen iki eline bedel Yüce Allah ona iki kanat verdi. Gördüm ki meleklerle birlikte uçuyordu dedi. Bundan dolayı Ebu Talip oğlu Cafer de bundan sonra Cafer-i Tayyar yani uçan Cafer diye meşhur oldu.